Arkadaşlar, ben Anıl. Bed Wars'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Yanımda hiç kimse yok. Bed Wars. Orada. <gasps> Hayır. Tek kişiyim. On, yok lan, dört kişiyiz. Lag'dan dolayı aman bana ne. Ben hemen ee, şöyle blok al blok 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 blok. Bed Wars ikinci bölümü. Daha birinci bölümü atmadım ama ya. Adamlar alıyordur yani beni. Al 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 al. Al al al. Set alalım biraz. Tam blok. Böyle iki saat uğraşamam. Bir tane blok hayatta etmez. Al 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 al. yirmi üç olsa sayım çok iyi. Hadi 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 hadi. Tek kişiyim. Yani tek kişi olmam bir güzel yanı. Ee, hani bazıları bencil ondan. Aynen ya, bazıları bencil. Ondan ma ya tek kişiyim yani. Ama ben yatağı dışı korumadım ki. Evet ya. Tamam. Ayrılar da bende var şu anda. Onu ne ortaya gittim. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Yani zaten de on altı tane on altı. Tam chest yapam. Ama herkes Türk. Ben yandım. Tamam, ayrı kılıç. Taş kazma. Şunu ben tekim. Tekim. Ama olsun. Ya Türkler var ya. Evet, güzel gidiyoruz. Hatta yani ben evet en sonuna kaplarım. Hı.
Lan. Lan. Ha git lan geri zekalı. Şerefsiz. Zaten tekim. Ronaldo Gamer falan. Hı, hı. Giremeyin. Değil mi? Böyle yapacağım çünkü önce sıkışıyoruz. O yüzden bırakır. Gerizekalı ya. Ana. Bir tane taş kazmamız oldu, güzel. Adamdan çalma taş kaz. Oo. Oha, aynı kılıcımız da. İyi. Blok alalım. Yeter kadar yeter. Hangi takımım ben? Yeşil. Yani ya Blue'larla da savaşacağım. Benim bir tane olmuş. Ee, ben kendime bir iron set çekeyim. Sonra da gideyim. Diamond alalım. Diamond kılıç. Hazırlığımızı güzel yapalım. Aynen. Chestplate değil ha. Ortadan, ortadan altın kapalım. Hemen şu aman abi. Diamond chestplate'i kaymadım bilerekten. Haydi Allah. Beş tane alsak yeter. On bir tane kaçtım. Tek kişi de yani insan güzel yani. Kış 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 kış. Şuradaki ironları alalım. Tamam. Hı. Lan chest'te var mı zaten? Aldım ben bu kılıç. Ver chest plate'i. At şu ironları. Şunları. Şunu al şunu. Şunu blokları. Ha blokları alayım, bloklar bende kalsın. Tamam. Bunu al. Üç tane şuradan al. Iron pickaxe. Diamond kılıç. Daha kar topu alsak mı?
Hmm. Daha da bir şey yok. Haydi ben kaçar. Ben giderim o. Ben giderim adamların beyzine. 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 Diamond kılıç, diamond chest plate'im vardı. Onu da aldılar. Onu da aldılar. Abi, hayır, hayır, hayır. Abi diamond kılıcım vardı. Hayır, git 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 git. Şerefsiz. <gasps> Sakin. Sakin. Sakin ya. Sizin hayatınızı kurtardım. Sizin yaptığınız şeye bak ya. Lan şerefsiz. Şerefsiz yolları da kırmış. Git lan. Gerizekalı. Oğlum lan. Al lan al lan. Oğlum sana hediye vereceğim lan. Tim olmaya çalışıyorum. Al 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 al. Al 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 al. Iron kılıç attım al. Lan gerizekalı. Aptal. Salak salak. Git lan git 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 git. Son anda. Bunlar da amma bana kafayı takmış ha. İlla illa de billa de kıracaklar. Niye istiyorlar yeter. Allah Allah. O ayrımlara bak. Ne yapalım şimdi? Şunu aynı pickaxe alayım. Daha alamıyoruz zaten. Şu koy şunları. Taş kılıç şunu koy. Şunu al. Şunu rahat. Ya bu gitmeyecek lan.
Ay şerefsiz. Önce adamın geliyor, sonra da sen geliyorsun şerefsiz. Allah. Git git git. Git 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 git. Oğlum ben de kötü oynamıyorum ha. Harbiden kötü oynamıyorum. Al al al. Al. Abi sadece red. Red'e gidebilirim. Ya. Ya chestler çok heyecanlıyım lan. Mal, mal, mal. Mal kırmaya çalış. Kaç, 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 kaç. Ulan ben de bir kişi olsun var ya. Pişman oldum lan. Iron gerekiyormuş. Gel gel. Adamım lan adamım. Ben senin gibi deri set değilim. Benim hiç setim yok. Oha kırk dört tane olmuş. Şu anda çok iyiyiz ya. Diamond kılıç. Abi. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonundayız. Zaten oyunu ben almadım. Hoşçakalın. Bay bay.